Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle biriktirdim arkadaşlar görevimden, ana hesabımdan. üç tane büyük kutum birikti. Açmaya başlayacağız arkadaşlar. Hiç uzatmayacağız. Birincisine ben basıyorum. Hadi bakalım, kırkın altında bir altın yazarsın sen, verirsin. dokuz belki çıkar arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı, tamam. Güzel.
Ben de.
Şimdi sıra atıldı arkadaşlar. Bas ağacım, haydi bakalım.
Box box Allah'ım bir tane altı yazsın. Çok bir şey istemiyorum. Bir tane karakter çıksın.
doksan altın geldi abicim. Bak buna ben bastım arkadaşlar şimdi. Elimize geliyor güç puanı ve geldi bakalım. Hadi bas Rana. Parlar inşallah. Dedim de parlamadı. Ke- keşke hızlı hızlı basaydım.
Çıkmıyor.
Allah'ım inşallah bundan bir şey çıkar. Arkadaşlar normalde bir görevimiz daha var. dört dört yapabiliriz. Kutu sayısı ama yapmadım. Çok uzatmadım yani. yüz otuz iki yani, oha kardeşim yani. Çok altın verince de belki olur ama. Dur bakalım bir dakika arkadaşlar. Buna da ben basıyorum. Allah'ım lütfen. Çok kötü bir şeysin ya. altı yüz kırk bir altınımız olmuş. Anne anne anne.
Anne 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 anne.
Ha, iki dakika on dört saniyemiz varmış abicim dükkanın yenilenmesine. Oo, P S G Mike gelmiş abim. Sen, sen bana öyle bir iyilik yapmamıştın lan. Küsüyorum artık seninle.
Tamam tamam tamam. Ben sana bir iyilik yapacağım.
Arkadaşlar bir maç atalım. Ee, Mortis'le. Mortis, Mortis. Kardeşim gitti arkadaşlar şu an yanımda. Ben şöyle bir tane savaş topu giriyorum arkadaşlar Mortis'te. İnşallah güzel çıkar yani karakterimiz. Dersimin arasındayım arkadaşlar şu anda. Yok artık, bir dakika. Rahatül abim koş. Allah rızası için koşar mısın Rahatül? Abicim adam mücadeleci kort almış ya. Sen mücadeleci kort denk geldi. Bu ücretli skin daha.
Abi.
Ha.
Hala videoda mısın?
Hı hı. Abicim ücretsiz skin gelmiş. İşte şey e, adam ücretli skin almış ya. Bu kaç kupadır ki yani bu adama? Sana soruyorum. Bir de bu adam abi şimdi bin kupa çıkıyormuş. Öyle falan bir şey çıkıyormuş. Çıkmasa ben ya Supercell o kadar can değildir yani. Arkamı döndü bana. Arjan Kurt sandım ilk başta, yok ya anasının babasına. Ama mücadeleci Colt nedir kardeşim? Siz para mı saçıyorsunuz Allah rızası için ya?
Şu koltuğun arkadaşlar var ya, belki öldü belki hiç ölmedi var ya. Belki de Laz'dan, Y B C'den, Ivako'dan ya birisinden belki kazanmıştır o skin'i. Hani böyle çekilişte kurada falan çıkmıştır. Ama çok da çıktığını düşünmüyorum yani. kırk T L'yi kim çöpe atar ki? Madem ki adam mücadeleci koltuğu var adamın. Biz de mücadeleci koltuğa uygun hareketler yapalım. Ne dersiniz? Şöyle. Aga bak bu adamlar yalnız Miko oynuyor. Bir dakika bir dakika ya. Bu adamlar güzel oynuyor ha. Arkadaşlar. Golüm geldi, evet. Ege gol attı. Büyük ihtimal kaybettik maçı. Çünkü adam, adamlar gol attılarsa yirmi iki saniyemiz var. Yani zaten. Tamam. Yenilelim. Güzel güzel. Güzel arkadaşlar. Yenilelim. Biz yenilelim. Ben de ama sövmezsem. Tövbe estağfurullah ya. Boş boş at işte mermilerini. Kankim kardeşim ya. Var bak, bence bu adam yüksek kupa diyeceğim ama beş yüz sekiz kupa ne ya? Şu kolda bakar mısınız arkadaşlar? Çıkacaksın tamam, çünkü ne yapabiliriz kardeşim yani bize? Hadi diyelim arkadaşlar. Bastım direkt gelmiş. Abicim dükkana ücretsiz mega kutu gelmiş. Bakın arkadaşlar şimdi.
Abi biliyorsun.
Hı hı. Şaka yaptım abi, seni kandırmıştım. Güzel arkadaşlar. Şimdi kardeşimin hesabına geçiş yapacağım, bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi Rahat'ın hesabındayız. Oha lan, iki tarafı da aynı taraflara da şey gelmiş. Ben de diyorum ki bu Barley'i kim yükseltti? Bu para niye bu kadar bitti? Niye yapıyorsun Barley'i yükseltiyorsun? Niye bu kadar gerizekalılık yapıyorsun abim sen? Daha önceki günü yetmiş gerizekalı skin almış. Daha da var değil mi bunun? Ya bunu yapma abicim ya. Allah rızası için ya. Arkadaşlar gitmiş yükseltmiş ya. Deli. Manyak. Arkadaşlar şimdi ya, yavru hesabı geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Bu Rantır'ın e, Rantır adlı hesap arkadaşlar. Bu hesaba çoğu zamandır çok zamandır girmiyoruz. Ücretsiz kutu gelmiş. Arkadaşlar bundan bir kromatik çıkar, çıkartıyoruz şu an. Kardeşim ya.
Oo bir dakika arkadaşlar. Bunun görevi fazla vardı benim bildiğim ha kadarıyla yani. Oo, vay anasını. Oha. Oha bakın bir dakika. Bunda bayağı elmas varsa eğer bakın. kırk iki. elli iki. Oraya kadar gelemeyeceğiz. altmış iki. seksen iki. Şu altmış ikiye kadar gelebilsek arkadaşlar. otuz tane gidemeyeceğimize göre değil mi abi? Ne yapıyorsun? otuz kademe gidemeyiz arkadaşlar. Ee, otuz kademe gitseydik seksen iki elmasımız oluyordu. El, El Rey Primo'yu alıyorduk ya.
İpimo, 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 ipimo.
Bak bir dakika bir dakika abicim. Şimdi bak. Bir. Bakın şöyle onlar bir. Bir dakika. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi kademe gidebiliyoruz. Çok büyük bir şey arkadaşlar. Ee, ama alamayacağız işte ya. on yedi kademe gidiyoruz bakın arkadaşlar. Şimdi on yedi kademeye kadar şöyle oluyor. Hmm, otuz ikide ise kırk dokuza kadar gelebiliyoruz. Ee, kırk iki oluyor. elli iki oluyor. Zaten kaça kadar? kırk yediye kadar. İşte şuradayız. Şu mega kutuyu falan açabiliriz arkadaşlar. Hadi be ya. Ne güzel işte ya. Bir El Rey Primo'muz olacak. Ne güzel olurdu arkadaşlar. Yalnız çok güzel skin arkadaşlar. Baksana bakar mısınız? kırk dokuz elmastan.
Önce abi hangi şimdi? Her şeyi kostüm.
Neyse arkadaşlar biz belki kasarız yani. Yani belki kasarız arkadaşlar.
Oynayalım için lütfen.
Arkadaşlar güle güle abone olmaya, like atmayı, bildirimleri açmayı, güzel yorum yapmayı unutmayın.
Like atmayı, bildirimleri açmayı.
Goodbye. Öpüyorum sizi.